Arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta çalıya girmeden oynayacağız. Girmeyeceğiz. Var teknik. Şöyle müziği açalım. Ses efektleri de olsun. Kulübe bir şeyler olmuş. Geldim ona. Tamam. Ha ne? Ya ne kadar kötü insanlar var bu dünyada. Tamam, çalıya girmeden oynayacağız. Çalıya girmeden tek hesaplaşma. Hangi karakteri alsam? Leon'la devam, hadi bak. Kullanım değerse ne olur? Yok yok, kullanım sayılmıyor. Kullanım değerse bir şey olmaz. Abi bu ne biçim harita ya? Haritayı da bakmadım biliyor musun? Bu haritada ben nasıl çalıyorum? Yani şey yapayım. Kursu yapamıyorum. Mesela kullanım çalıdan geçti ya, o sayılmıyor. Çünkü o ben değilim. Derem dem. Üstüme atlayacak. Ananın. Ananın ananın. Ya. Arkadaşlar bizim hareketimiz ne olsun yani, oyundaki hareketimiz? Onu soracaktım size. Mesela bir gidelim. Sprey olarak bakın bu elmas tutan şey var ya, o olsun. Rozetlerde rozetlerde nasıl giriyor? Dur lan, topluya nasıl giriyorduk? Ha, ha dur, şöyle giriyorduk. Bakın bizimki ya dislike olsun ya da bu olsun. Bence dislike olsun. Anlayan çok toksikim herhalde. Oo, otostik, otistik. Abo. Arkadaşlara böyle şaka yapmayın. Yoksa siz ne hep küser. Benim gibi arkadaşım ben.
Şu adamı öldürürüm. Hop. Oh, o da çalıya giriyor. Hmm, şöyle çalıya girmeden aldım. Alabilir miyim? Alamıyorum. Az daha çalıya gidiyordum. Oğlum çok zor. Yükler kaçıyor ya, çok zor. Dynamike. Dynamike'ı avlayalım. Hayır, çalıya gireceğim. Ha, kimse beni göremiyor. Ha ha, kimse beni göremiyor. Kaç. Erdem. Çalıya gidip de kim herkes beni anlayabiliyor mu? Öyle. Erdem az bir git. Ay gidin. Ay. <laughs> Neden? Ya neden ya? Neden ben kaybediyorum? Leon bence uğurlu gelmez. Hmm, o Gray. Neden biliyor musun? Ulti doldurup kulüp etkinliği için yeni biletler. Tamam. Oynarız. Hem de sizinle oynuyoruz arkadaşlar. Harita değişmiş. Ya harita değişti. Tam girdim, harita değişti ya. Ne biçim oyun ya? Ay git. Ay dur. Versus etkinliği var. Adam bizle dalga geçiyor. O adamı öldürürdüm ben. Şu adam. Ya ben nasıl çalıya girmeden... Bak kırıl, kırıcı bir karakter olsa tamam yenerdim mi? Ama ben nasıl geçeceğim? Anam. Ya Nani nasıl ya? Ya Nani. Bir dakika. Ya herhalde tek olduğum için. Videoya gelecek o. Videoya gelecek. Yayınları on şey mi? Yok.
Topla topla topla. Şey gelmiş. Ücretsiz günlük hediye alalım. on beş altın olacağını tahmin etmiş. Gelmek isteyen yok mu? Tamam, onlar gelmezse gelmez. Umurumda mı? Aa, Gale'in aktörü var ya, bende bu aktör. Çok kolay. Aktörle çalıların üstünden zıplarım. Sonra dengem bozulur böyle. Ama
No rest for the wicked.
ya şurada yükler var da gidemiyorum işte. Şu kenardan gidiyor. Şu an duvar tutuyorum. Grafikli Leon bak, bende de var o grafikli Leon. Ee, abi hareket etmeden oynadık şimdi. Böyle. Audio'yu attım mı lan? Ha, abi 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 özür dilerim abi abi abi. Ee, neden? Ya bu videoyu ben bitireceğim artık ya. Kaçı bizim kulüpten geldi. Oğlum Y T Pro'daki oyuncunun şeyine baksanıza. Aa. Bari Megatron'a gidelim. Belki şansımıza çalı olmayan bir harita gelir. Sütü al, sütü, sütü alacağım. Sütü, sütü. Edgar'ı ben alsaydım hepinizden ne oynardım olsaydım. Ben Edgar'la üçü bir attım. Nak. Knockout attım ben. İki tur. Bu ne lan? Sütü, sütü, sütü. Hayır. Oo. Gelme bir şey. Ekranıma bir şey gelmesin. Hoppala.
Pikachu, hani Pikachu. Her gol yiyeceğiz. Dın dın dın. Hani Pikachu. O videoyu bilenler. Ya enayi ya. İlk videomdan demiştim size biraz şöyle. O sizin video değil miydi lan? Lan lan lan. Oy çok yaptım. He, öldüm öldüm. Ya bak Edgar gerçekten kötü oynuyor adam. Ben şarjım doldu. Yani doldu dolacak. Bir olsam doldu yani ikisi de. Hayır. Tam da geçmedik ama biliyor musunuz? Pancake. Aa, nasıl öldüm lan ben? Balon öldüm. Dislike. iki yüz on iki comeback. Şimdi şundan şu yükleri alalım bari. Ah. Ah. Oğlum bu ne lan? Bir bir işaret var. Lan oğlum bak. Başla. Daha. Çok kolaydı. Ama yani çalıya değmeme oynuyorduk ya. Bence haksızcılık oldu böyle biraz. Bu ne? Şey, Star. Arkadaşlar hüm taktiği bakın. Hüm, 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 hüm. Oluyordu lan, efsane çıkmıştı bu taktikte. Gidelim. Lan hayır, ben buna girmeyecektim. Hayır. Lan niye Brawl okey geliyor? Aa. O zaman arkadaşlar bu videoyu da burada sonuna gelelim. Bye bye. Şunu da kapatayım. Reklam gelme önüme, reklam gelme önüme. Reklam reklam reklam.